Merhaba arkadaşlar. Anladınız siz yani. Bugün yeni gelecek kostümleri deniyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle benim en çok dikkatimi çeken
Nap time.
bu kostüm.
So tired.
Ama kolları çok uzun. Bakın Leon'un şapkası var onda. El Primo'nun e, şeyi var, balonu var. Bu arkadaki Rosa'ya gelecek kostüm olabilir. Bunu çünkü şeyde de görmüştük. sekiz bitin oyununda da vardı bu. Çok uzun bir şey.
Nap time.
Bakın çok uzun. Gerçekten çok uzun. Bunu deneyelim hemen. Ultisini falan göstermemişti bize Supercell. Ben göstereceğim şimdi.
Yay! Woohoo!
Ama atışları çok güzel ya. Yavaşlatılmış çekimde izlemek isterdim ben. El Primo'nun yüzü gözüküyor atışlarında azıcık yavaşlatsanız. Ultisine hazır mısınız? Attım.
Shroud.
Hadi canım, mavi mavi güzel bir şey. Çok güzel. Çok güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum ben. Bir daha atayım.
Whoa, chill.
Ama bence çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Leon'un şapkası çok güzel düşmüş bence. Mavi mavi bir şey işte. Çıkalım.
Time.
Sonra gelen bir kostüm göstereyim. Emz. Çok güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum bunun da. Ve Colette'nin bu kostümü. Birçoğumuz görmemiştir sevme animasyonunu. Ya da üzülme animasyonunu. Şeyin de vardı. Heh, Sprout'ta da gelmişti bir tane kostüm. Sevme animasyonu bu şekilde. Üzülme animasyonunu bilmiyorum. Gösteririm belki. Bir iki ay sonra kostüm gelince. Atışları havuç gibi bir şey. Çok güzel atışları var. Ultisi abi benim çok dikkatimi çekti. Ben denedim az önce. Baksanıza böyle bir şey. Üzerinde ne var? Uyduya benzer bir şey var. Bu da uzaylı Sprout diyebiliriz. Yine atacağım ultisini. Şuraya atıyorum yine. Böyle uyduya benzer bir şey var bunda da. Bu da Sprout'u çok sevdim ben. Ve gelelim El Atomico'ya. Bu yıldız puanlarıyla bir kostüm. Göstereyim hemen. Bakın böyle yeşil bir ışık sanıyor, sa- saçıyor. Bence bu güzel bir özellik olmuş. Atlayışı yine aynısı ya. Atlayışında da bir şey değişmemiş. Güzel ama güzel bir kostüm. Ee, şu yeşil ışık saçması hariç ya da pardon pardon yeşil ışık saçması bence çok güzel bir özellik. İyi ki bence bunu eklemişler, yoksa bir şeyi falan yoktu bu kostümün, özel bir ayrıntısı falan yoktu. Sadece yeşil ışık yaydı, gözüme geldi. Siz de deneyebilirsiniz bu muz şeyi deneyerek. Ama videoya çekmeyin. Ben ilk önce çektim artık. Siz çekseniz iyi izlenmez. Evet.
Sonra hangisine gelmişti? Bakın bu sevinme animasyonu böyle. Göstereyim mi? Nasıl atış yaptığını falan göstereyim. Atışları yine öncekine benzer ama biraz değiştirilmiş tabi. Abi ama Colette de çok güçsüz bir karakter ya, baksana. dört, beş. Bunu bile altı vuruşta alıyorsa helal olsun. Gerçekten güzel bir karakter değil. Önceden Brawl Pass almışlar, daha şanslı. Ee, ultisinde de kitabını açıyor arkadaşlar. Yine göstereyim. Bakın detaylı göstermek için böyle yapayım. Kitabını açıyor, böyle uçuyor imza istermiş gibi. Böyle sanki deyince öpücük sesine benzer bir şey değiyor. Geliyor yani. Güzel bir karakter, havalı bir karakter yani. Hesabınızda durması havalı olur ama güçsüz bir karakter yani. Fazla iyi bir karakter değil. Surge kadar değil. Surge daha iyi. Surge'ı alanlar daha şanslı. Evet. Arkadaşlar şansınıza Sprout çıkardım. Sprout'un bakalım üzülme animasyonuna. Hemen ben bunu seçiyorum. Şuradan hemen dostluk maçı kuruyorum. Topları kapatalım. Şuradan savaş topu seçeceğim. Kendi kaleme gol atacağım. Bakalım üzülme animasyonu nasılmış. Hemen geliyorum. Ve üzülme animasyonu geliyor. Bakalım nasılmış. Aa, çok güzelmiş ya, üzülme animasyonu sevdim. Görmediyseniz yine bakabilirsiniz. Arkadaşlar cidden bugün şanslı gününüzdesiniz. Colette de çıktı. Bakalım Colette'nin üzülme animasyonuna. Şunları kapatayım ya. Niye kapatamıyorum? Niye kapanmıyor ya bunlar? Değişik. Neyse hadi. Giriyorum şimdi. Arkadaşlar şu an Colette'nin üzülme animasyonu. Hadi ya. Çıkışa bastım yanlışlıkla. Fazla iyi göremediniz. Olsun. Arkadaşlar var ya, siz acayip şanslısınız. Şimdi Poco çıktı. Abi biz Star Poco oynayacağız. Şu an çıkıyorum. Senin animasyonu aynı. Fazla iyi bir kostüm olduğunu düşünmüyorum. Ben savaş topu açıyorum. Savaş topu. Aa, karşımızda da Poco var. Atışları aynı mı? Atışları aynı. Sadece bir efekt var. Ee, Poco'ya bir efekt gelmiş arkadaşlar. Ateş ettiğinde bakın nota izleri çıkıyor. Yediniz golü. Aa, yemediler, yemediler. Hayır, güzel bir kostüm değil ya. Almasanız da olur, alsanız da olur. Bence fazla fark eden bir kostüm değil. Efektleri falan da aynı değil arkadaşlar. Atıyorum bakın. Yine aynı. Poco ile aynı yine. Tamam.
Bana ver topu, ben atacağım. Tamam. Ee, arkadaşlar video bu kadar. Eğer bu videoyu e, eğlendiyseniz veya öğrendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.